Oo, biri ışınlandı. Şuradan beni gelecek kesecek. Alan lan harbiden oradan geldi.
Dikkat! Kıpırdayamıyorum. Yardım edin.
Lan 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 lan. Yav. Uç. Ha, düşüremeyecek ki beni. <laughs> Düşüremeyecek, hadi hadi hadi. Hadi. Düşüremiyor, düş öldüremiyor. <laughs> Onu da öldür. Hayır ya. Hadi hadi. Tamam tamam, çok iyi çok iyi.
Düşmanın işi bitti.
Beni kaldır. Tak tak.
Hadi. Aya-
Yes.
Aynen ortaya sürükleyin, ortadan gelsinler.
Üf.
Düşmanın işi bitti. Hadi dostum ayağa kalk. Keskin nişancı. İmkansız. Vuruldum. Keskin nişancı. Hoşuma gitti mi? Kıpırdayamıyorum. Yardım edin.
Gelin abi, gelin buraya doğru.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Ben sizi orada göremediğim için ben şu an boştayım bak. Koruyamıyorum sizi.
Herkes savunmaya. Rezonans devresi kuruldu. Bomba kuruldu. Düşmanın işi bitti. Herkes savunmaya. Herkes Şarjör değiştiriyorum.
Hüsrev aşağıdan geldi, bana bırak başkan.
Hayda.
Tamam siz de. Hüsrev ben bakmayayım başkan onlara o zaman. Ben yolu keseyim.
Tamam tamam, oradan çekilelim artık. Ee, şeye geçelim. Aynen o üç kişinin olduğu, dört kişinin olduğu yer. Artık beş. Artık altı. Değil değil, hala beş.
Rezonans devresi kuruldu.
Kaç liralar oldu burası?
Rezonans devresi kuruldu.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Dur lan, bu değil, bu değil, bu değil. Bu da mı var? Apprenti'de, Apprenti'ye de atayım mı?
Düşmanın işi bitti.
Atmadım. Bu kardeşi atmıyoruz.
Şarjör değiştiriyorum. Keskin nişancı. Kıpırdayamıyorum. Yardım edin. Vuruldum. Keskin nişancı. Hoşuna gitti mi? Şarjör değiştiriyorum.
Ben şuraya atacağım radarımı ya. Gelen olursa görelim. <laughs> Radar. Şey mayın.
Herkes savunmaya. Düşmanın işi bitti.
Bir kişi daha, bir kişi daha, bir kişi daha.
Sola geçiş var.
İşi bitti. Vuruldum. Hadi dostum ayağa kalk. Sağ ol. Bomba kuruldu. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Orospu çocuğu duvarın arkası.
Kıpırdayamıyorum. Yardım edin.
Gördüm birader gördüm. Beni vurmasından belli zaten ya.
Oraya yakıcı atsana ha. Ah! Tamam, radar var.
Bomba kuruldu. Keskin nişancı. Düşmanın işi bitti. Hoşuna gitti mi? Vuruldum. Düşmanın işi bitti. Sakın öleyim deme. Şimdi ödeşme zamanı. Keskin nişancı. Dikkat. Kıpırdayamıyorum. Keskin nişancı. Yardım edin. Keskin nişancı. Hoşuna gitti mi? Rezonans devresi kuruldu.
Ortadan sola geçti. Bizi gördü.
Bomba atıyorum. Düşmanın işi bitti. Bomba atıyorum. Düşmanın işi bitti. Rezonans devresi Şarjör değiştiriyorum. Düşmanın işi bitti.
Ah, tek ye- Oha lan, tek yedim.
Keskin nişancı. Hadi ayağa kalk. Şimdi ödeşme zamanı.
Lan lan lan.
Nişancı.
Arkanda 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 baltalı.
Şarjör değiştiriyorum. Rezonans devresi kuruldu.
Anlıkta.
Keskin nişancı.
Düşmanın işi bitti. Düşmanın işi bitti. Bomba kuruldu.
Ulan bir canım kaldı, herif aldı mı?
Burada burada burada. Oha. Ay, geçecek geçeceğim bize ya. <laughs> Yes.
Sağ tarafa geçtiler ha, evden geliyorlar.
Keskin nişancı. Kıpırdayamıyorum. Keskin nişancı. Keskin nişancı.
Eve girdi bir tanesi. Burada buklu oynuyor.
Keskin nişancı. Kıpırdayamıyorum. Yardım edin.
Evde evde çatıdan atlıyor. Şey kalkanlı buklu oynuyor. Jumping mi jump mı ne?
Bomba kuruldu.
Evi alalım artık ya.
Düşmanın işi bitti.
Abi mit lazım eve girmek için.
O sarsılmaz tarıyor, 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 tarıyor.
Düşmanın işi bitti. Verdik. Önce yaralıyı kurtarın. Devresi kuruldu. Hadi dostum ayağa kalk. Sağ ol. Hayatımı kurtardın.
<laughs>